Geldi geldi.
Kaç tane antenli çıktı.
Oh maşallah.
Oh maşallah.
Oh maşallah.
Helal. Oh. Hadi rast gelsin.
Kiloluk bir tane.
Rast gelsin.
Vallahi. Oh diyor.
Rast gelsin.
Abi.
Şu an kayıt yapıyor mu?
Bakayım.
Burayı
Yapıyor.
Yandan kırmızıya basacaksın mı?
Bastım ama.
Antenli mi?
Antenli galiba kaptan.
Galiba.
Gerçi hala daha basıyor ama. Ben başkasını çekmiyorum değil mi?
Parladı. Ağırdı. Antenli.
Anten.
Bayağı büyük maşallah ya.
Anten o ya. Anten ya maşallah.
Bir kepçe.
Bravo lan abi.
Olay budur. Olayın kahramanı da budur.
Helal Fevzi abi. Durdu durdu vurdu gol oldu.
Orada kaçırdığını takip ettim, burada yakaladın.
Anonslardan sonra. Evet. Evet.
Tamam abi.
Bütün arkadaşlara rast gelsin.
Ay. Eyvallah. Tekrar kırmızıya basıyor abi.
Aynen.
Ha, göründü.
Mürenmiş ya.
Güzel bir mercan.
Müren ya.
Antenli mercan.
Oo.
Yavaş abi.
Antenli ya antenli. Baksana şunun büyüklüğüne.
Maşallah.
Getir abi. Kovayı getir.
Kepçe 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 kepçe.
Kepçe kepçe.
Şey çekti.
Çift.
He.
Maşallah be, aldık antenliyi.
Kaldır.
Antenli de antenli yani baksana.
Güzel. Hani bakayım bana bir poz ver.
Denizden uzak.
Hani bana poz.
Abi.
Biraz içeri.
Dur dur.
Abi kurtulamayacağız yoksa buradan.
Çok güzel.
Şu ilk antenlimizde balığımızı çekelim.
Al Metin'in balık. Arkadaşımızın nasibine.
Abi oraya.
Bugün dedik onu milli yapacağız.
Evet.
İlk antenlimiz.
Hürriyet Kaptan tekneye gelip de milli olmayan yok zaten. İlk antenlisini aldım.
Değil mi? <laughs>
Ha, bu da takım üstüne. Bir kilosu var herhalde ya.
Var.
Eyvallah.
Hadi bakalım arkadaş.
Hayrını gör. <laughs>
Bravo Metin. Rast gelsin Metin.
Beyler kimin oltasını aldım ben?
Rast gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Suya vurdurma sakın.
Güzel. Yavaş yavaş yavaş.
Suya vurdurma.
Çok güzel.
Çok güzel.
Döne döne geliyor.
Ah!
Eyvah.
Eyvallah kardeşime benim.
Yavaş abi.
Al içeri, al balığını. Hayrını gör.
Eyvallah. Hürriyet Kaptan Şov devam ediyor.
Şöyle çevir biraz. Eyvallah.
Kepçeci Gökhan'la.
Kepçeci Gökhan. Evet, rast gel.
İğneyi değiştiriyordum ya.
Rast gelsin kardeşim.
Her balın kuyruğu senin.
Heh. Eyvallah. Çok yapmaz o kadar da olmaz. Kardeşim. Evet Serhat'ım.
Evet abi.
Rastgele Serhat.
Antenliği çekiyorsun yine.
Teknesi Hürriyet Kaptan. Olcay balık malzemeleri. Abimin yaptığı kollarla yapalım.
Tabii. İlk önce malzemene güveneceksin değil mi?
Tabii.
Bak nasıl şavkıdı bak. Döne döne geliyor.
Maşallah maşallah. Dur bekle dur.
Anasuyla beraber geliyor bak.
Yok le yutmuş onu.
Hoppa.
Tutmuş mu onu? Maşallah maşallah maşallah. Hey yavrum antenliğe bak.
Çok güzel. Serhat'ım. Hadi rast gelsin. Yine pozunu verdin.
Aynen abi.
Her zamanki gibi Yasmin Teknesi Hürriyet Kaptan'la Serhat pozunu verdi.
Gene şovunu yapıyorsun Serhat.
Evet.
Rastgele herkese.
Olcay Balık Malzemeleri Organizasyonu'yla. Hadi rast gelsin. Diyorum size rakıda.
Anoz da var yani altında, yanlış anlama.
Rakıda keramet var.
Onu
Yaşıyor amına koyayım. Evet rast gelsin. Sağ ol, teşekkürler. Sal abi, sal oradan. Salıverin oradan.
Sal abim sal ya.
Sal abi, sal. Sal, balık geliyor. Ha, balık bir tanemiş. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir kaldırıverelim.
Abi bende de balık var ha.
Eyvallah. Hadi. Evet kardeşim.
Evet, akşam suyu yaptık Yasmin teknesinde.
Akşam suyunda ikinci antenini de aldın.
Olcay abimin hazırladığı kollarla ikinci antenimiz.
Evet.
Bir de fangerimiz var.
Toplam 9. Aynen. Hadi bakalım. Rast gelsin Serhat'ım.
Sağ olasın abim cümlemize.
Hadi bakalım. Güzel bir antenli.
Asıl sen ritmi bozma. Asıl sen bakma aşağıya. Ben söylerim sana.
Gelirken bir görmek istiyorum abi.
Abi görürsün, görürsün.
Tam söylerim ben sana. Ayağa kalkacaksın o zaman.
her şeyi ekmiş, kendi yiyor.
Yani gözükmedi.
Canan vurdu mu emdi mi?
Dışarıdan hiçbir şey almıyor.
Direkt şey yaptı. Çekti.
Yoğurdundan peynir,
Bastı değil mi aşağıya?
Yani emdi mi bilmiyorum ama direkt çekti.
ekmeğinden,
Bak ben söylerim sana, sen asıl asıl.
Allah boşalt.
Yani
Boşaldı mı lan?
Hayır hayır, o yukarı basar, sen devam
boşalmazsan asıl asıl asıl.
O yukarı yüzüyor abi.
et.
Abi sen bakma aşağıya.
Yukarı yüzüyor şu an.
Ne bileyim birden boşaldı.
Hayır.
Şu an boş gibi geliyor sanki.
Öyle gelir o.
Çek çek sen çek.
Ona yapıyor ama.
Çek. Tam birini mi çekiyor ne bileyim?
Çek. Çek abiciğim, çek. Çek abi.
Güzel bir şey.
Ya sen yürü devam. Çek abi, sen çeksene.
Çekiyorum da biri
Sen sal abi, sal orayı, sal.
Sal abi sal sal.
Çek abicim sen çek.
gelmiyor ki.
Kim oradan asılıyor?
Sal orayı.
Gelmiyor.
Çek bakalım ya.
Çekiyorum abi, gelmiyor.
Teknenin altında kaldı.
O zaman ikisi birbirine girdi. Ondan balık avlar zannettiler.
Allah midyelere mi geçti?
Bırak abi sen.
Bıraktı abicim son. Sen balığı bir tutmuş gibi bir tut bakalım.
Hırsız da gelmiş bak.
Şöyle bir balığı bir kaldır.
Böyle. İğneden çıkart Çıkart şuradan böyle.
Abi bak, balığı çıkartmadan şöyle bir kaldır bakalım iğneyle beraber.
Ha şöyle yap.
Kaldır kaldır.
Şöyle. Tutarsan daha güzel olur.
Evet.
Heh. Heh.
Onur şundan da çek be.
Güzel. Hadi rast gelsin bakalım.
Bakayım bakayım, göreyim bari nasıl bir şey.
<laughs> Bak hadi bak.
Bak antende
Bak al. Çek.
Avcı mercan.
Al bir tane avcı mercan.
Yok ya, pangiri mercan o.
Şöyle bir kaldır.
Pangiri o ya.
Alo.
Aman iyi iyi.
Al abicim koy.
Kocaman değil ama ne yapalım abi.
Onun babası gelecek şimdi, babası.
Olsun abicim. Hadi rast gelsin.
Gelecek mi?
Rast gelsin.
İnşallah. Eyvallah.
İyi oldu, iyi oldu. Haberci geldi.
Aynen.
Güzel.
Evet Gökhan.
Abi antenli öncesi mercanlarımızı çekiyoruz.
Vallahi çok güzel.
Hadi bakalım.
Rast gelsin.
Hadi rast gelsin. Dur şöyle bir dönsün ama bir yan. Şöyle pozumuzu alamadık daha yani.
Tanınmak istemiyorum.
Sıra gelmesi lazım zaten. Daha var. Vurunca hiç gözükmüyor.
Evet.
Geldi. Aman maşallah.
Al şöyle abi.
Güzel bir avcı mercan, güzel bak.
Al şöyle. Al şu kendine göre bir göreyim onu. Evet bravo. Hadi rast gelsin. Güzel bir mercan. Hı.
Evet, mercana karşılama yaptılar.
Hı. Şef abicim.
Allah Allah. Oh, geliyor.
Yukarıda taktı. Sar biraz, sar sar, bekleme yoksa dolanırız.
Yürüyerek geliyor da.
Beraber saralım.
Rast gelsin abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Bu arada çok büyük bir şey değil galiba.
Olsun.
Bunu bırakmıyorum ya.
Baksana hırsızı alınca değmemiş bile.
Evet abi.
İyi, fena değil ha.
Yok be.
Tamam abi, rast gelsin abi.
Teşekkürler.
Bakalım abi.
Bakalım abi buyur.
Şöyle kaldırıver.
Evet, gösterelim kendimizi.
Aynen. Hadi rast gelsin.
Eyvallah abi.
Güzel bir mercan. Evet Tezcan abi, Hakan abi.
Vay.
Rast gelsin. Hadi. Fena hava olmadı herhalde.
Yani bugünü kurtardı.
Bugünü kurtardı. 9 tane antenimiz var galiba, değil mi?
9 antenli var abi, mercanlar falan da var işte. Hepsi
Evet Bülent kardeşim.
Antenli bugün biraz az ama yine 9 tane, 11 tane.
Remzi abicim antenli 11 tane. Bir abimiz uyuduğu için onun balıklarını alamadık.
11 mi? Ha. Tamam.
Buzluktan ellemek istemedik uyuduğu için.
Evet. Şöyle herkese de bir tabii ya.
Çıkalım ya. Problem yok.
Eğlendik, stresimizi attık, değil mi? Kaçma. Evet abi.
Bir de resim alın abi.
Alalım abi. Ha. Facebook profili bu. <laughs> Evet Tezcan abicim.
Evet, ben de isterim.
10 numara 5 yıldız. Hakan abi de alsın.
Ben de isterim.
Azıcık ufağını al bari, azıcık ufağını al.
Aynı balıklar olmuş.
Ya ben bu taraf...
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Balıkları karıştırmayın bak ha. Şşş.
Karışmaz, karışmaz, belli belli.
Hayır hayır. Karışmaz.
Ters tutuyor abi ötekini.
Abi ters.
Ha pardon.
Ben de alayım abi. Şu ufunkileri ben
Kaldır abi.
Evet abi.
koyayım yerine.
Tamam.
Tamam mı?